Merhabalar arkadaşlar, ben Deniz Servan Hoca. Bu videoda ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Tarih denemesi çözeceğiz ama şöyle. Şimdi 27 soruyu tek bir videoya sığdırmak bana çok mantıklı gelmiyor hocam. Niye? Çünkü 27 soruyu anlatımlarıyla beraber yaptığımızda bu 40-45 dakika sürer. Kimse de bu videoyu izlemez değerli hocam. Bu kadar emek veriyorsak amacımız da dostlarımıza ulaşabilmek. O yüzden arkadaşlar ilk 13-14 soruyu birinci videoda, sonra yayınlanacak ikinci videoda da kalan inkılap tarihi, çağdaş Türk ve dünya tarihi soruları gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle ilk sorumu alıyorum ve başlıyorum. İyi seyirler. Hazarlar bugünkü Doğu Avrupa'da kurulmuş ve yaşadıkları döneme Hazar Barış Çağı adı verilmiştir. Pan-Hazarizm, Pan-Hazarizm, Hazar Barış Çağı. Aşağıdakilerden hangisi Hazar Devleti'nin hoşgörülü bir yönetime sahip olduğunun kanıtıdır? Hocam Hazarlarda hoşgörülü bir yönetim çok klasik bir ÖSYM sınav sorusudur. Seçeneklere baktığımızda orduda paralı asker, ticarette zenginleşme, 3 dine ait mabetlerin bir arada yer alması, Museviliği benimsemek, Müslüman Araplarla savaşmaları. Tabii ki hoşgörüyü bulabilmek için farklı dinlerin bir arada yaşaması bizim için yeterli. Değerli arkadaşlar, onlarda 7 kişilik yüksek hakimler kurulu vardı. 2 Müslüman, 2 Hristiyan, 2 Yahudi, bir de Şaman bu yüksek hakimler kurulunda görev yapardı. Bu arada Hazarlar Doğu Avrupa'da kurulmuş en güçlü Türk devletidir değerli arkadaşlarım. Ve Museviliğe geçen ilk ve tek Türk devletidir. Karayim ve Karay Türkleri günümüz Hazar Türklerinin devamı olarak da kabul edilir değerli arkadaşlar. Bu arada Museviliğe geçmelerinde Rusların etkisi olmuştur değerli arkadaşlar. Ve Hazarlar ücretli asker bulundurmuşlar. Bu yönleriyle diğer Türk devletlerinden de olumsuz anlamda ayrılmışlardır değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde hukuk sistemi ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Hukuk ve değildir. Şer'i davalara kadılar bakardı. Evet hocam. Kadılar hem şer'i hem de örfi davalara bakardı. Biz yanlış arıyoruz. Medeni hukuk, örfi hukuk kapsamında yer alırdı. Arkadaşlar medeni hukuk evlenme, boşanma gibi konuları içeriyor. Hatırlatırım. O dönem için evlenme, boşanma gibi durumlar örfi hukukun içine girmez ki arkadaşlar. Neyin içine girer? Şer'i. Adam dini nikahını kıyıyor mesela. Ona göre boşanıyor. En yüksek mahkeme divanı mezalimdi. Evet, divanı mezalimdi. Hükümdar başkanlık ederdi. O olmadığı zaman arkadaşlar kim yapıyor? Vezir yapıyor. Örfi hukukun başında emiri dat bulunurdu. Evet. Şer'i hukukta kadül kudat, örfi hukukta emiri dat, askeri hukukta da kadı asker var. Kadı kararlarına mülki amirler tarafından müdahale edilemezdi. Evet, müdahale edilemezdi ama itiraz edilebilirdi. Kelimelere dikkat edin arkadaşlar.
Üçüncü soru. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde uluslararası ticaret gelişmiş ve Anadolu bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde ticareti geliştirmek amacıyla yapılan faaliyetler arasında gösterilemez? Önce şunu bir söyleyeyim kardeşlerime. Anadolu Selçuklu diyor ya, Anadolu Selçuklu Devleti ASD ya da Türkiye Selçuklu Devleti. Bunlar da 1. Giyasettin Keyhüsrev. 1. Giyasettin Keyhüsrev Antalya ve Samsun limanlarını fethetti. 1. Giyasettin Keyhüsrev Türkiye Selçuklarına donanmayı kurdu. Ve yine 1. Giyasettin Keyhüsrev ticarette sigorta ve tazminat sistemini başlattı. Şimdi diyor ki buna göre hangisi ticari faaliyetleri geliştirmek amacıyla yapılanlardan biri değildir? Sigorta uygulaması, evet, yabancı tüccar kendini güvende hissedecek. Kervansaraylar ticareti geliştirecek, tüccarları koruyacak ve rahatlatacak. Tüccarlara düşük vergi uygulanması cazibe merkezine dönüştürecek. Kıbrıs'taki Haçlılarla ticaret antlaşması imzalanması, hocam Kıbrıs'la ve Venediklerle ticaret antlaşmaları yaptılar. Adı üzerinde ticaret antlaşması ama şu 1230'da Harezmşahlarla Türkiye Selçuklar'ın yaptığı Yassı Çemen Savaşı Harzemşahların yıkılma savaşıdır. Bunun ticarette bir ilgisi yoktur. Aksine Moğolların önünü açmıştır değerli arkadaşlarım. Peki. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda Fransa ile giriştiği mücadelede başarılı olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İdari alanda yapılan yenilikler, Batı tarzı eğitim kurumlarının açılması, denge politikası izlenmesi, fetih politikasının terk edilmesi, Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin yanında yer alması. Bir kere 18. yüzyıl gerileme, Almanya ile daha yakınlaşmamışız. Fetih politikasını terk etmedik arkadaşlar ama kaybettiklerimizi geri alma politikamız var tabi. Denge politikası izlemek kalsın. Batı tarzı eğitim kurumları. Şimdi bu niye cevap değil hocam? Batı tarzı eğitim kurumları değil de Batı tarzı orduların kurulması deseydi cevap olurdu. Ama eğitim kurumlarının ortaya çıkması Fransa'ya karşı başarılı olmada çok da etkili olmadı. İdari alanda yapılan yenilikler hayır. Burada cevap çok güçlü bir şekilde denge politikasıdır. Çünkü bu dönemde arkadaşlar örneğin Fransa'ya karşı İngiltere ile yakınlaştık. İngiltere'ye karşı Rusya ile yakınlaştık. Denge politikasının da 3. Selim döneminde başladığını hatırlatırım. Napolyon Bonaparte'ın Mısır'ı işgal girişiminde değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti Rusya ile imzaladığı ilk antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devletimiz 17. yüzyılda duraklamada, 18. yüzyılda gerilemede, 19 ve 20. yüzyılda dağılmada. Kimlerle en çok savaştı? Duraklamada en çok Avusturya ile, gerilemede ve dağılmada ise en çok Rusya ile savaştı. Ve Rusya ile imzaladığımız ilk antlaşma 1681'li yıllara denk gelen diğer adı Çehrin Antlaşması olan Bahçesaray Antlaşması'dır. Bir de şunu da hatırlayalım. 1555 Amasya Antlaşması da Osmanlı'nın İran'la yaptığı ilk resmi antlaşmaydı.
1900-1908 İngiltere ile Rusya arasında yapılan Reval görüşmelerinde İngiltere'nin Rusya'yı Balkan toprakları konusunda serbest bırakması ve mevcut Osmanlı yönetiminin bu kararlara ses çıkarmamasının aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenebilir? Hocam 1908'de Estonya, günümüzdeki Estonya'nın Tallinn şehrinde, yani o zamanki adı Reval şehrinde İngiltere ve Rusya, Edward ve Nikola arkadaşlar oturuyorlar. Osmanlı'yı kendi aralarında paylaşıyorlar beyefendiler. Ve bunu bize İtalyan istihbaratı sızdırıyor. İtalyan ve Alman istihbaratı sızdırıyor. Ve İttihatçılar neyi ilan ediyorlar değerli arkadaşlar? İkinci Meşrutiyeti. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Merkez Teşkilatı birimleri arasında yer almaz? Hocam Osmanlı'da Merkez Teşkilatı 3 birimden oluşur. Padişahtır, saraydır ve Divanı Hümayun'dur. Eyalet ve Selçuklu'da Atabeylik, Osmanlı'da Lalalık arkadaşlar. Bunlar Merkez Teşkilat'ta yer almaz. Padişah, saray ve Divan-ı Hümayun yer almazları istediği için arkadaşlar ne oluyor? Cevabımız yalnız 3 Merkez Teşkilatı birimi arasında yer almaz. Eyalet yer almaz tabii ki. Osmanlı padişahlarının birçoğunun devleti yönetmenin yanında bir usta düzeyinde hobileri de vardı. Bazı Osmanlı padişahları usta şairlere taş çıkaran şiirler kaleme almışlardır ve bu şiirlerinde kendilerine has mahlasları, takma isim kullanmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi şair sultanlardan Kanuni Sultan Süleyman'ın kullandığı mahlasıdır? Hocam Kanuni Sultan Süleyman 3 mahlas kullanmış. Biri Muhibbi, biri Meftuni, biri de arkadaşlar Acizi. Muhibbi, Meftuni ve Acizi. Şuradaki Avni Fatih, Adli 2. Bayezid, bu Yavuz Sultan Selim, bu da Genç Osman, yani 2. Osman olarak önümüze çıkıyor. Evet, 9. soru. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'da ilk rasathaneyi kurarak astronomi alanında çalışmalar yapan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Rasathane, uzay gözlemevi ilk nerede kurulmuş Osmanlı'da? İstanbul'da, payitahtta kurulmuş. Ve değerli arkadaşlarım, kimdir bunu kuran? Duraklama dönemine denk gelir. Takiyüddin Mehmet'tir değerli arkadaşlar. Ama gel gör ki birileri cahil kesim gürültü yapıyor diyerek maalesef bu çalışmaya sonradan engel olmuşlar değerli arkadaşlarım. Her zaman her devirde bu tipler olur. Sabuncu Şerafettin doktordur değerli arkadaşlar. Mücerrebname adlı eseri var. Lagari Hasan Çelebi duraklama döneminde roketli uçuş denemesi yaptı. Hazerfan Ahmet Çelebi de kanatlı uçuş denemesi yapmıştır. Ve Buhurizade de arkadaşlar bir dönem kısmen müzikle de ilgilenmiştir. Aşağıdakilerden hangisinin 18. yüzyıl ıslahatlarından biri olduğu söylenemez? Hocam 18'in gerileme olduğuna dikkat. Hangisi gerileme dönemi ıslahatlarından biri değildir? Ordunun alay bölük sistemine göre yeniden düzenlenmesi 1. Mahmut dönemidir ve gerilemedir. Batı tarzı yeni bir ordunun kurulması 3. Selim'dir, Nizam-ı Cedid gerilemedir.
Esam uygulamasına geçilmesi 1. Abdülhamit'tir ve gerilemedir. Hocam iç borç 3. Mustafa, Esam uygulaması 1. Abdülhamit. Culus bahşişinin kaldırılması 1. Abdülhamit'tir ama karantina uygulaması 2. Mahmut'tur. 2. Mahmud'un 1808'de başa geçtiğine dikkat. Hatta 1807 Kabakçı Mustafa isyanından sonra başa geçiyor. 1800 yıllar 19. yüzyıldır, 18 değildir değerli arkadaşlar. 2. Mahmut döneminde gelişmelerden hangilerinin merkezi otoriteyi artırmak veya bürokrat sınıfını modernleştirmek amacıyla gerçekleştirdiği söylenebilir? Veya demiş, burayı ilgilendirenleri de alacağız, burayı ilgilendirenleri de alacağız. Memur maaşlarının hazineden ödenmesi merkezi otoriteyi güçlendirir. Memurlara ceket pantolon giyme zorunluluğu artı fes modernizm olur değerli arkadaşlar. Ayanlarla senet ittifakının imzalanması ayanları devlete bağlamıştır. Dolayısıyla otoriteyi güçlendirir. Cevabımız E seçeneği oldu. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde gelişmelerden hangilerinin Abdülaziz döneminde gerçekleştiği söylenebilir? Arkadaşlar memleket sandıkları Sultan Abdülaziz döneminde Mithat Paşa'nın öncülüğünde kurulmuştur. Abdülhamit Han da Ziraat Bankası'na dönüşüyor. İlk kağıt para Abdülmecit'tir, kaime olmadı. Mecellenin uygulanması 2. Abdülhamit'tir. Eğer hazırlanması deseydi Abdülaziz olurdu. Bu durumda cevap yalnız 1'dir. Kutul Amare kahramanı olarak da adlandırılan ve Irak cephesinde İngilizlere karşı başarılı mücadeleler veren Osmanlı komutanı aşağıdakilerden hangisidir? Kutul Amare, Irak cephesinde Osmanlı'nın başarılı olduğu iki noktadan biri. Biri Selman-ı Pak, diğeri de Kutul Amare'dir ve Kutul Amare kahramanı Halil Kut Paşa'dır. Enver Paşa'nın amcasıdır. Ve soyadı Kut, Kut zaferinden dolayıdır ve Kut Bayramı 54'e kadar kutlanmış. Sonra biz 52'de NATO'ya girdikten sonra birileri bunu yasakladı. Cevat Paşa 18 Mart kahramanıdır. Çanakkale'de Cevat Çobanlı. Kazım Karabekir Şark Cephesi kahramanıdır. Fahrettin Paşa da Medine kahramanıdır değerli arkadaşlar. Peki bu denemenin ilk yarısıydı. İkinci yarısını sonraki videoda izleyiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.